Sayın Genel Başkan Temel Reis olmuş. Ben de ne gibi kara sakal olmuş.
Kara sakal diyor.
Ya bir defa ben sakallı birisi değilim. Beni o şekilde niye karikatürize ediyorsun bir.
Gördünüz mü hiç onu karikatürü? Gör...
Ben sadece o gazetedekileri gördüm.
Ha, gazetedekileri gördünüz.
İki, bir defa Temel Reis bana yakışır. Karadenizli benim. Rizeliyim. Akdeniz'den Temel Reis bugüne kadar çıkmamış. E şimdi bu da bir çelişki. Yani karikatürize ederken bir de yakıştıracaksın. Bu yakışmıyor.
Olma, olmamış diyorsunuz yani.
Yani hiç olmamış ya.
Olsa e, e, eyvallah.
Ne ala? Eyvallah. Böyle bir şey yok. Şimdi yani ne yapacaklarını şaşırdılar bu burada ya. Şimdi ben neye bakıyorum? Ben halkımın kabulüne bakıyorum. Ve halkımın kabulü içinde halkımın sesi neyse ben bu sese kulak veriyorum.